Hayır, sen de horluyordun, bu da horluyor.
Ben horluyorum.
Anne uyumuyorum dedin.
Ha, uyumuyorum.
Uyumadın değil mi şimdi? Yok, pardon.
Uyudum. Alsana bir lokma.
Tamam, alacağım. Ben sormuyorsun.
Ha, ne oldu senin?
Gittim, hala raporun çıkmamış. Neyse, Allah'tan Hülya Hanım var.
Ah, ne yapıyorsun? Geldi mi usta?
Biz ustayla geldik, geldik şöyle. Geldik. Hadi bakalım.
Allah'tan Hülya Hanım var da.
Ha, hangi Hülya Hanım?
Şey, bizim oradaki o halletti.
Neymiş?
Şey, neyse raporunu ayarladım.
Şu an
Sen battaniyeler üstünde.
Aydın üşüdü.
Herkes denizde.
Denizde benim yerime.
Titrek. İkiniz <laughs> ana kız uyuyor musun sen? Sen ana kız uyuyor musun? Millet denizde. Denizin güzelliği. Bak çatır çatır millet denizde. Yüzüyor. Hep yani yüzenler de.
Aydın'ım ayaktayken
Yüzenler de senin yaşındakiler yani.
yok artık.
Öyle. Evet. Gir bak.
Bir Aydın tamam.
Ne istiyorsun?
Şurada şey var mı?